Ben Malatya Büyükşehir Belediyesi Hayvan Barınağı'nda çalışmaktayım bir yıldır. O görüntüleri, o vahşeti çeken benim. Tehdit almaktayım. Başıma herhangi bir şey gelirse belediye ve barınak sorumludur.
üç Şubat'taki kanlı görüntülerin ayrıntılarını anlatır mısın bize?
Yeşilyurt Belediyesi tarafından getirilen hayvanların içinde birinin aşırı kanaması vardı. Makat bölümünde. Veteriner Mehmet Özbey'e söyledim, mesaj attım. Hayvanın aşırı kanaması var diye. Yarım saat sonra geldi. Onunla beraber on on beş tane hayvanı ötenazi yaparak katletti.
O kafeste ne oldu? Kafeste ne oldu? Kanlı. Kan vardı o kafeste, kan gördük.
Kanaması, kanaması vardı.
Kanaması olan köpeğin kanaması mıydı?
Evet. Evet, aynen. Yani herhangi bir saldırı falan, birbirlerine saldırma gibi bir şey yoktu.
Köpekler öldü mü?
Köpekleri öldürdü. Tedavi etmedi yani. Ötenazi yaparak öldürdü, aynen.
Ötenazi yapıp öldürdü. Mehmet Bey, toplu olarak ötenazi yapılan köpeklere ne oluyor? Akıbetleri nedir? Nereye gömülüyor?
Onlar pikaba koyularak Kapıkaya mevkinde ikinci çöp var. Oraya götürülüp kepçenin ağzına doğru atılıyor. Kepçe eşip gömüyor. Hayvanseverler falan çekmesin diye. Herhangi bir sıkıntı olmasın diye.
Birkaç ay önce toplatılan köpekleri araçta unutarak hepsinin öldüğünü iddia ediyorsun. Bu konuyla ilgili bize ne anlatacaksın?
Yaz ayıydı.
Evet.
Havalar sıcaktı. Kısırlaştırılan köpekleri yükledik. Tekrar doğaya bırakılsın diye. O gün götürmediler. Ertesi gün hayvanların hepsi havasızlıktan telef olmuştu.
Toplanılan sokak köpekleri son iki aydır da toplanan pitbulllara ne oluyor?
Gelen köpekler tedavi edilmeden ötenazi yapılıyor. Pitbulllar da aynı şekilde hepsi katlediliyor pitbullların. Ötenazi yapılarak öldürülüyor.